Gobi. Annem. Bu da Gobi. Yaklaşık 7-8 yıldır bizimle beraber. Kendileri Norveç orman kedisiyle tekir kırması. Çok akıllı bir kedi. Sözden anlar. Değil mi oğlum? Gobi. Bir bak bakayım. 5 yıldır köyde yaşıyoruz. Ara ara Yalova'da da evimiz var. Oraya gidiyoruz. Gobi burayı daha çok seviyor. Evimizin bahçesi. Evimizin dıştan görünüşü. Eşimin doğduğu ev burası. 1954 yılında yapılmış taş ev aslında. Ama biz ön tarafı kapattırdık. Salon gibi yaptık. 5 yıldır genelde yılın 8 ayı 9 ayı burada yaşıyoruz. Burası bahçemiz. Evimizin bahçesi. İncirimiz var, zeytin, bütün meyveler var. Odunlarımız. Kışın burada şey yakıyoruz, soba yakıyoruz. Hatta buraya ilk taşındığım zaman bana dediler ki kaloriferli evi bırakıp geldin de burada soba mı yakıyorsun dediler. Sobanın apayrı bir zevki var. 28 yıl devlet memurluğu yapıp emekli olduktan sonra köye yerleştik. Seviyorum açıkçası köyde yaşamayı. Şimdi bunları ben küçük dallarını kestim. Eşim motorlu testereyle kesecek. Sobalık olacak. Evet, Gobi de geliyor. Anne nereye? Gobi oraya. Evet. Ne oldu oğlum? Ha, sen sözden anlıyor musun? Evet. Kucağıma mı geleceksin? Nereye geleceksin? Kucağıma geleceksin. Ama kucağıma gelirsen çekemem seni. Burada benim şey var. Biz burada tahta diyoruz. Başka yerlerde ne denir bilmiyorum. Bundan işte odunların ince taraflarını kesiyorum. Motorlu testereyle keserken arıza çıkmasın diye. Burada bir eriğimiz var. Toprak burada biraz kireçli galiba. Yaprakları şey olmuş. Çok güzel bir erik bu mevsimde oluyor. Şöyle göstersem. Hatta şöyle göstereyim. Tadı çok güzel. Hemen bir tane koparalım. Limonumuz var. Tabii burası güney bölgesi olduğu için limon yetişir. Limonumuz var. Narenci yok. Bu incirimiz.
Bu mandalina W Mirkot deniyor. En geç olan mandalina. Diğer mandalinalar olup bittikten sonra. Hatta bir de ceviz yetiştirmeye başladık. Bakayım, bir tane ağacımız var burada. Burada başka bir mandalinamız daha var. İkisi farklı zamanda oluyor. Bu daha erken oluyor öbüründen. Bu normal Rize mi deniyor? Öyle bir şey galiba. Yani meyveye para vermiyoruz. O yönden şanslıyız. Bu iç bademimiz ilk defa bu sene verdi. Kocaman kocaman iç bademleri oldu. Burada da Washington portakalımız var. Her sene bize fazlasıyla yetiyor. Yatak yapıyoruz. Yatak demek de özel kağıtlara sarıp serin bir yerde bekletiyoruz. Bütün bir kış çıkarıp çıkarıp yiyoruz afiyetle. Bu çiçeklerimiz de kendi kendine çıktı. Yani daha doğrusu kendi kendine derken bir saksıda vardı. Tohumlar düşmüş herhalde. Sürekli sağa sola atıyor. Şurada var. <laughs> Sonra merdivenin dibinde var. Ah bu çiçek. 2 gündür konserve yapıyorum. Salça. Şu anda kapağı sıcak, açamıyorum. İçinde domates salçası var. Burada semaverim var. Sabahları kahvaltıyı semaverde, yani çayı semaverde yapıp içiyoruz. Begonvillerim. Ya çok güzel. Yani sabahları begonvillerin eşliğinde kahvaltı yapıyoruz. Burada üzümlerimiz var. Çok güzeller. Bunlar geç olan üzümler. Yani Kasım'a, Aralık'a kadar üzerinde durur. Şuradaki çok güzel.